Göktürk yazıtlarına konumuza devam edelim arkadaşlar. Göktürk yazıtları şu an hangi ülke sınırları içerisindedir diye bir soru gelirse Moğolistan sınırları içerisindedir. Orhun ve Selenge nehirleri arasında kalan bir bölgededir. Bugünkü Moğolistan ülkesi sınırları içerisindedir. İsveçli subay Strahlenberg bulmuştur bu yazıtları. Danimarkalı dil bilimci William Thomson çözmüştür. Hatta William Thomson bu yazıtları çözerken ilk çözdüğü, ilk okuduğu kelime de Tengri, Tanrı kelimesidir. Tengri. Tarih öğretmenlerine yapılan alan sınavına çıkmış bir sınav sorusudur. Orhun yazıtlarını ilk kez çözen, okuyan kişi kimdir diye William Thomson'ı bize sormuşlardı arkadaşlar. Orhun yazıtları hakkında söyleyeceğimiz genel özelliklerimiz bu şekildedir. Ne demiştik? Bilge Kağan Kültigin Tonyukuk adına dikilmişti demiştik. Tonyukuk yazıtını yazan Tonyukuk'un kendisiydi. Bilge Kağan Kültigin yazıtlarını yazan kişi de Yollu Tigin demiştik. İlk Türk siyasetnamesi demiştik. İlk Türk siyasetnamemiz Orhun, Göktürk yazıtlarıdır. Lütfen şunu da karıştırmayalım. Türk İslam siyasetnamesi derse Karahanlar döneminde yazılmış olan Kutadgu Bilig adlı eserimizdir. İlk Türk siyasetnamemiz Orhun yazıtları, Türk İslam tarihinin ilk yazılı siyasetnamesi ise Kutadgu Bilig'tir. Şimdi Göktürklerin genel özelliklerine baktığımızda genel özellikleri ilk madeni parayı bunlar kullanmıştır. Bu madeni paramıza da biz ne diyoruz? Yarmak. İlk madeni parayı kullanan kim derse Göktürk, kendi adına basan derse kendi adına ilk madeni parayı kullanan basan Türgiş Devleti hükümdarı Baga Tarkan'dır. Unutmayalım. Beraberinde bir diğer özelliğimize baktığımızda iki tane destanları var. Bozkurt ve Ergenekon destanları bulunur. Ergenekon destanı çıkmış bir sınav sorusudur. Özellikle destanların içeriğini, özelliğini veriyorlar ve bahsedilen bu destan aşağıdakilerden hangisidir tarzında sorular geliyor sizlere. Mesela Bozkurt'ta dişi bir kurttan Türklerin türeyişine, çoğalışını anlatırlar. Ergenekon'dan ise dağların eritip yeniden yayılışımızı anlatan destanımızdır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim.
Bir başka özelliğimiz ilk milli alfabeyi kullandık, ilk bağımsızlık hareketini yaptık, milliyetçi bir özellik, ilk yazılı eserimizi bıraktık, ilk alfabe, bunları oluşturduk. Kendi adına ise kurucusunun ismiyle devlet kurduk, Göktürkler hakkında söylüyorum. Bununla beraber milliyetçi özellikleriyle daha fazla ön plana çıkmış olup en geniş Orta Asya'da sınırlara ulaşan devletimizdir. Ve bununla beraber Bizans'a ilk elçi gönderenler de bunlardır. Bizans'a ilk elçi gönderilmiştir. Maniak adında bir elçimiz var. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Göktürkler söylemedim. Burada hatırlatmasını yapayım. İpek ticaret yoluna hakimiyet sağlamak için sadece Çin'le mücadele vermediler. Akunlar, Eftalitler diye Orta Asya'da bir Türk grubumuz var. Onlarla İpek ticaret yoluna hakimiyet sağlayabilmek için mücadele etmişlerdir. Özellikle Akunlarla mücadele ederken Orta Asya'da biraz doğusuna diyelim Sasani dediğimiz İran'da bir medeniyet var. Sasaniler. Sasanilerle ittifak yapıp gidiyorlar, Akun devletine son veriyorlar. Sonrasında da Sasani ile sorun yaşıyorlar. Bu kez Bizans'la bakın ittifak yaparak Bizans Göktürk ittifakı sonrasında Sasani devletini mağlup ediyorlar. Biz buna tarihte yapılan bu politikaya, ittifaklarla bir devlete karşı mücadele edilmesine denge politikası diyoruz. Bunu en güzel yapan da Osmanlı'dır. Özellikle Osmanlı'da 19. yüzyılda Osmanlı'nın temel siyaseti haline gelecek denge politikası. Göktürkler Uygurlar tarafından yıkılmışlardır. Uygurlar yıkmıştır. Gelelim Uygurlara. Kurucusu Kutluk Bilge Kün Kağan'dır. Merkez yine Ötüken. Temel geçim kaynakları yine hayvancılık ve beraberinde ticaret. Ticarette de İpek ticaret yolu ile Kürk ticaret yolunu kullanacaklar. <clears throat> Evet, kurucusu Kutluk Bilge Kün Kağan, merkez Ötüken, hayvancılık ve ticaretle uğraşıyor. Dolayısıyla hayvancılıkla uğraştığı için göçebe yaşam tarzı bunlarda da var. Ama lütfen dikkat. Şimdi ben bunları söylerken videoyu izleyen arkadaşlarımız şunu diyecek: Hoca herhalde yanlış söylüyor.
Biz Uygurların tarımla uğraştığını ve yerleşik hayata geçtiğini biliyorduk. Doğrudur arkadaşlar. Ama ilk etapta Uygurlar kurulduğunda kendinden önceki Türk devletlerin gibi, Hunlar ve Göktürkler gibi aynı özelliğe sahipti. O sizin söylediğiniz söz, tarımla uğraşması, yerleşik hayata geçmesi sonraki süreçte olacak. Nasıl olacak? Bögü Kağan zamanında olacak. Bögü Kağan Tibet'e bir sefere çıkacak. Tibet seferi. Tibet dediğimiz yerde biliyorsunuz Hindistan, Çin arasında hatta dünyanın çatısı olarak bilinen bir bölgedir. Oraya bir sefere giderken bu sefer sırasında bir tapınakta ayine şahit olacak ve o ayini izleyecek, etkilenecek ve sonrasında bu tapınaktan 4 tane rahibi beraberinde sefer dönüşünde ülkesine götürecek. Bu rahipler Maniizm, Budizm gibi dinlere mensup din adamlarıdır. Kurultay toplanacak. Kurultaya bunları da davet edecekler ve bunlar dinlerin özelliklerini anlattıktan sonra kurultayda alınan kararla Uygurlar Maniizmi kabul ederek Türkler de ilk kez toplu olarak din değiştiren devlet Uygurlar olacak. Ve bu din değiştirmenin etkisiyle, Maniizmin etkisiyle de hayvanlardan faydalanmayı bırakarak, hayvancılığı terk ederek, tarımla uğraşarak yerleşik hayata geçecekler. Türkler de ilk yerleşik hayata geçen de bu şekilde Uygurlar olacak. Yani Bögü Kağan'da bir milat, Uygurlarda yeni bir dönüşüm yaşanacak. Başta kendi önceki devletler gibi aynı özelliğe sahip ama Bögü Kağan'la bunlar kültürlerini, yaşayışlarını, uğraşlarını, inançlarını değiştirecekler. Evet, Bögü Kağan zamanında Tibet seferi sonrasında beraberinde 4 rahip ülkesine getirilip kurultay kararıyla Maniizmi kabul etmişlerdir. Ve bu dinin etkisiyle de şöyle bir yıldız, Türklerde ilk kez toplu olarak din değiştirilmiştir. Ve yine aynı şekilde Türklerde ilk kez toplu olarak yerleşik yaşama geçilmiştir.
Evet, lütfen dikkat edin arkadaşlar. Uygurlar önemlidir. Çünkü birçok özellik, bakın bu dinin etkisiyle bunlar da kültürel olarak ortaya çıkacak. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. <clears throat> Maniheizm peki nedir hocam? Nasıl oluyor da bunlar hayvancılığı terk ediyorlar, tarımla uğraşmaya ve bu şekilde de yerleşik hayata geçmek zorunda kalıyorlar? Maniheizm'e göre insanlar öldüğünde insanın ruhu bedeniyle bir işi kalmayacak. Hatta bedeni yakıp küllerini savuruyorlar veya kavanoza falan koyup saklıyorlar. Genelde Hindistan'da görürsünüz, Ganj Nehri'ne yakarlar, küllerini savururlar. Ruh tekrardan dünyaya gelecek ve yeniden dünyaya geldiğinde bir hayvanın bedenine girip o insan ruhu ikinci hayatında bir hayvan bedeninde yaşamaya devam edecek. Reenkarnasyon diyoruz. Dolayısıyla hayvanlardan faydalanmayın. Niye? O doğada var olan canlı hayvanların içerisinde yaşayan ruh geçmişte bizim gibi dünyada yaşayan bir insan ruhu olabilir. Yarın bir gün biz de o bedene gireceğiz. Birbirimize saygılı olalım, hayvanlardan faydalanmayı bırakalım dediler. Öyle değişik bir inançtır arkadaşlar. Ve bu inanç, değiştirdiğimiz bu dil bizim yerleşik hayata geçmemizi de tarımla uğraşmamızı da sağlamıştır. Ve tarımla uğraşıp yerleşik hayata geçince balık dediğimiz şehirler kurulmuştur. Şehirler kuruldu. Hangi Türk devletinde şehir mimarisi gelişmiştir? Uygurlar, bakın Manizmin etkisiyle balık dediğimiz şehirler kuruldu. Mesela hangi balıklar? Ordu balık. Biz buna aynı zamanda Kara Balasagun diyoruz. Hatta burası yeni merkez. İlk merkez Ötüken'di. Yerleşik hayata geçtikten sonra Karabalasagun'a, Ordu Balık'a geçti. Ordu Balık, Beş Balık, Turfan, Kaşgar, diğer oluşturduğu şehirler. Özellikle edebiyatta, Karahanlar'da duyacağımız bir kişi var. Kaşgarlı Mahmut. İşte bu adam memleketiyle tanınmıştır. Divan Lügatü Türk'ün yazarı. Balık dediğimiz şehirler kurdular. Şimdi Maniheizm ibadeti tapınakta yapılan bir din. Dolayısıyla stupa ya da pagoda dediğimiz tapınaklar inşa etmiştir. Tapınaklar inşa edildi. Hangi Türk devletinde tapınak mimarisi gelişmiştir? Uygurlarda tapınak mimarisi gelişecek. Evet. Uygurların diğer özelliklerine devam edelim.
Kağıt ve matbaayı kullanmışlardır. Kağıt, matbaa kullanılmıştır. Türklerde ilk kağıt matbaayı kullanan Uygurlar. Hatta bu matbaada kendilerine has bir üslup oluşturmuşlar. Hareketli basın tekniğine geliştirmişlerdir. Hareketli basın tekniği. Beraberinde <clears throat> milli alfabe oluşturmuşlardır. Milli alfabe oluşturuldu. Bu ikinci milli alfabemiz oluyor. Birincisini ikinci Göktürkler, Göktürk alfabesi 38 harfli. İkincisini ise Uygurlar oluşturacak. Uygur alfabesi. Lütfen dikkat. Soğut alfabesinden etkilenmiştir. Soğut alfabesinden esinlenerek oluşturulan alfabemiz hangisidir? Uygur alfabesi. Şimdi arkadaşlar Göktürk alfabesini ben 38 harf demiştim. 4 sesli, 34 sessiz harf demiştim. Ama Uygur alfabesine geldiğim zaman bunun sayısal değerini net bir şekilde veremiyoruz. Neden veremiyoruz? 18 diyen var, 19 diyen var, 21 diyen var. Kaynaklarda standart net bir sayı söylemiyor. Sorularda Göktürk alfabesi kaç harften oluşur diye soru karşınıza çıkar. Ama hiçbir kaynakta Uygur alfabesi kaç harften oluşuyor diye bir soru karşımıza çıkmaz artık. Buna dikkat edin. Şimdi o zaman alfabe oluşturdu, yazıyı kullandıysa bunlar da yazılı eserler bırakacaklar. Sine, Uşi, Karabalasagun, Moyonçur yazıtları, Tariyat yazıtları gibi yazılı eserleri bulunmaktadır. Hatta bunun yanında <clears throat> Kalyanam Kara, Papam Kara hikayeleri bulunur. Belki ilk defa duymuş olabilirsiniz. İyilik ve kötülük arasında yapılan mücadeleyi anlatan hikayelerdir. Uygurlara ait bir edebi eserdir. Unutmayalım. İki tane de destanları var. Türeyiş ve Göç destanları. Bununla beraber <clears throat> matbaayı kullanmış, basın tekniğini oluşturmuş, kağıt paralar, bezden paralar basmaya başlayacak. Böz, Çal, Kamdu, Kuampu adını verdiğimiz kağıt paralar, bez paralar basmışlardır. İlk madeni para, madeni para derse Göktürk, kağıt bez paralar derse cevabımız Uygurlardır. Öz, çal, kambu, kuampu veriyorlar. Araya yarmağı koyuyorlar. Hangisi basılan paralarımızın hangisi diğerlerine göre farklı bir özelliğe sahiptir? Yarmak madeni, bunlar da kağıt paradır. Bez para. Şimdi arkadaşlar matbaayı kullanıyoruz. Eser yazıyoruz. Beraberinde bakın baskı yapıyoruz, para basıyoruz. Hatta <clears throat> töreyi bile yazılı hale getirip kitaplar oluşturuyoruz. O zaman şunu diyebilir miyiz? Türklerde ilk kütüphanecilik faaliyetini Uygurlar başlatmıştır. Kütüphanecilik faaliyetiyle uğraşmışlardır. Töreyi, dikkat edelim, şöyle bir yıldız atıyorum. Töreyi yazılı hale getirmişlerdir. Töre geçmişten gelen gelenek, göreneklerimiz olup sözlü kurallardır. Bunu yazılı hale getiriyorlar. Altın Yaruk 8 Yükmek isminde kitaplar oluşturuyorlar. Şimdi bunu niye yapıyorlar? Yazılı hale getirmesinin sebebi ticareti geliştirmek için. Ticarete önem veriyorlar. Ticari davaları, sorunları çözmek için töreyi yazılı hale getiriyorlar. Şimdi bazen sorularda öncülü bir şekilde 1, 2, 3 veriyorlar ve diyorlar ki Uygurların töreyi, hukuku yazılı hale getirmesinde doğrudan hangileri etkili olmuştur? Yerleşik hayata geçirmesi. Öncüller, yerleşik hayata geçirmesi. Yerleşik hayata geçirmesi hukukun yazılı hale gelmesinde doğrudan bir neden söylenemez. Sen yeter ki hukuku yazılı hale getirmek iste, göçebeyken de yapabilirsin bunu. Bir başka öncül de şunu söylüyor. Diyor ki yazıyı kullanması. Tamam, yazıyı kullanması tabii ki yazıyı kullanmadan yazılı hale getiremezsin. Ama şöyle bir şey de var. Uygurlardan önce Göktürkler yazıyı kullandı. Her yazıyı kullanan töreyi yazılı hale getirmiş olsa daha öncesinde olması gerekiyordu. Üçüncü maddede diyor ki ticarete önem vermeleri. Evet, ticarete önem vermeleri hukuku yazılı hale getirmesidir. Doğrudan nedenidir. Ha, doğrudan demez etkili olmuştur derse verdim bu saydım bu üç öncülün üçünü de alabilirsiniz. Dikkat edelim. Şimdi Manizmi kabul ettiler. Hayvancılığı terk ettiler, bıraktılar. Ha, besliyoruz hayvanları, faydalanmayı bırakıyoruz. Tarımla uğraşıyoruz. Ayağımız toprağa değiyor. Biraz daha medenileşiyoruz. Bakın kültürel faaliyetlerde bulunuyoruz.
Birçok özelliğimiz daha var. Şimdi onları da anlatacağım, onları da vereceğim sizlere. Savaşçı özelliği, Uygurlar kendi önceki Türk devletleriyle karşılaştırdığımızda Hun ve Göktürklerle biraz zayıflıyor arkadaşlar. Çünkü göç etmiyorsun, mücadele etmiyorsun, işte hayvansal ürünler tüketmediği için aşırı bir enerji alamıyorsun, biraz daha medeni oluyorsun. Savaşçı özelliğimiz biraz zayıflıyor. Ki bu nedenle ileride <clears throat> Uygurlar Moğollarla mücadele edecek. Yapılan mücadele sonrasında mağlup olup Moğol egemenliğine girmek zorunda kalacaklar. Ama öncesinde şu bilgiyi verelim, sonra Moğol egemenliği altına Uygurları dahil edelim. Evet. Kültürel özelliklerde gelişmiş demiştik. Bununla beraber tiyatro sanatıyla da uğraşmışlardır. Ve fresk dediğimiz duvarlara resimler çizmişlerdir. Duvar resmi bırakmışlardır. Kültürel olarak geliştirdik. Bunları da ekleyelim. Evet, az önce söylediğim konuya geliyorum. <clears throat> Moğol egemenliğine girmişlerdir. Şimdi Moğol egemenliğine girmeleri sonrasında normal şartlarda Uygurların Moğol himayesine girmesiyle Moğollaşması gerekmekte. Ama bir bakıyoruz ki tam tersi, Uygurlar Moğolları Türkleştirecekler. Moğolların Türkleşmesini sağlayan Türk grubu hangisidir? Cevabımız Uygurlardır. Moğolları Türkleştirmiştir. Nasıl oluyor peki? Arkadaşlar bahsettiğim şu özellikler işte Moğolların Türkleştirmesinde etkili olan unsurlar. Moğollara göre baskın bir kültüre sahipler. Moğolların işi yakmak, yıkmak, yağmalamak, tecavüz. Başka bir şeyleri yok. Resim yapmışlar, tiyatroyla uğraşmışlar, yazıyı kullanmışlar, saraylar, tapınaklar, şehirler kurmuşlar. Daha ne yapsınlar? Adamlar baskın geliyor kültürel olarak. Moğollar Türkleştirmişler. Hatta Moğollar Uygurlar için şu kelimeyi kullanırlar. Benim hocam. Moğolların benim hocam diye bahsettiği Türk grubu hangisidir diye bir soru gelirse, Moğolların benim hocam diye bahsettiği Türk grubu Uygurlardır. Şimdi arkadaşlar, İskitlerden, Sakalardan bahsettik. Asya Hun Devleti, Büyük Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, 1. 2. Göktürk Devleti'ni anlattık. Bir diğer büyük devletimiz Uygurlar. Uygurlardan da bahsettik. Şimdi diğer topluluklarımıza, devletlerimize geçeceğiz. Bir diğer dersimizde diğer Türk devletlerimiz olan, topluluklarımız olan tahtada yazdıklarımdan sizlere derslerimize devam edeceğiz.